Arkadaşlar, bugün sizlerle e, popüler olan bir Subway Surfers oyununun A P K'li modunu nasıl indirdiğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'ya giriyoruz. Evet arkadaşlar, Subway Surfers yazıyoruz. Subway Surfers. Evet arkadaşlar, yükle diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer hilesiz oyunun Subway Surfers'in hilesiz modunun download dediği anda çarpıya basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde bir oldu. Çarpıya basıyoruz. Şu an bitti. Geri geliyoruz arkadaşlar. Bunu ne için yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Hileyle tam oturması için. Eğer yüzde bir olmazsa hile kabul etmiyor, etmeyebiliyor. Şuraya arkadaşlar e, Subway Surfers Rio A P K diye deyip yazıyoruz. Android Oyun Kulüp. Buna basıyoruz arkadaşlar. Baştaki, evet, sayfamız açıldı. Aşağıya. Arkadaşlar, size kurulumunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, Subway Surfers Mod A P K. Buna basıyoruz. Yükleme başlamadı herhalde. Bir daha basalım arkadaşlar. Evet. İndirme bağlantısını git basıyoruz.
Evet arkadaşlar. Mavi, mavi olan kare içindeki yazıya basıyoruz. Boş, boş yerdeki kareye tikip tikleyip mavi kareye basıyoruz. Ve tamam diyoruz arkadaşlar. Ve indirme başlıyor. Evet arkadaşlar, yüklendi hile modumuz. İndirme tamamlandı dedi ve indirmeye basıyoruz. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. Aşağıya bilinmeyen kaynaklar öğesi. Evet, şuna tamam diyoruz arkadaşlar. Sadece tamam. İleri kur. Evet. Evet arkadaşlar, yüklendi. Aç diyoruz. Bakalım hile olmuş mu? Sonra oyuna devam. Evet. İptal ediyoruz. Clean Master Level için. Eğer Clean Master varsa sizde böyle bir soru geldiği zaman iptal deyin her zaman. Evet. İşte açıldı. Play. Oynayalım bakalım. Önce bir oynamanız gerekir arkadaşlar. Hile ondan sonra aktif olur. Bu bölümü geçtikten sonra hile aktif. Evet. Şimdi aktif oldu. Bir saniye. Menü. Evet, hile aktif.
Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın.